Ben Doruk ve e, sizlerle e, bu ilk video olduğu için iki tane küçük Furby evet, Furby Furby göstereceğiz. Ve hadi başlayalım.
Ben ben de ben de Alper arkadaşlar. Doruk'un kuzeniyim. Ee, bugün arkadaşlar bu ilk videomuz. O yüzden bugün daha YouTube kanalını açacağız. O yüzden bugün küçük e, Furby'lerimizi göstereceğiz. Ee, sonraki videolarımızda bu video çok izlenme gelirse, çok beğeni gelirse sonraki videoda da Furby Queen'i göstereceğiz arkadaşlar size uygulamasıyla beraber.
Bir de e, şeyi göstereceğiz. E, oyuncakları bir de oyun oynayacağız.
Evet. Oyun hamurunu falan Arkadaşlar. Belki böyle sürpriz yumurta yapabiliriz, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar
Çok beğeni ve e,
izlenme gelirse. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk olarak Furby peluş anahtarlık.
ve özelliği böyle anahtarlığına takabiliyorsun. Ve ondan sonra e, Furby ve her yerde seninle gezebiliyor.
Evet, anahtar, anahtar, anahtarına böyle takıyorsun ve her yerde geziyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Doktor Oetker pudinglerinde görebilirsiniz.
Bir de e, bir de bu birinden ödünç aldık.
Evet, biz bunu birinden ödünç aldık, geri vereceğiz ama. Şöyle arkadaşlar.
Bak e, geri vermeyebiliriz.
Evet arkadaşlar, çünkü bayağı bir video çekeceğiz. Arkadaşlar içeriden Oğuz'un sesi, sesi geliyor. Birazdan size Oğuz'u da göstereceğiz. Oğuz'u da tanıtacağız.
Evet, şimdi de Furby.
Evet, Furbling Kristal serisi.
Furby.
Evet arkadaşlar, böyle bir görünüşü var. Gerçekten çok şık ve hoş.
Furby'nin
Evet. Zaten kristal serisi olduğundan hem gözünün kapaklarından hem de kulaklarından. Bir de
e, bunun iki tane özelliği var. Bir tanesi göz kırpması. Bir de kafasına bastırdığında ses
ver ben Evet, ben yapayım. Evet arkadaşlar, böyle gözünü kırpıp açabiliyor. Birazdan Oğuz gelecek arkadaşlar böyle.
bir de e, şey kafasına bastırınca konuşabiliyor.
Evet, gördüğünüz gibi ama her zaman aynı sesi söylemiyor. Bakın şimdi. Öksürdü mesela.
Hapşırdı. Çok tatlı ve sevimli.
Gerçekten
Bir de
gerçekten çok tatlı arkadaşlar.
bir de kulak.
Bir de şöyle kulakları çok hoş.
Evet, kristal bir dokunuş var. Bir de ayakları da aynı öyle.
Evet, şöyle gösterelim. Bu arkadaşlar Furbling'i aldığınızda yan, yan, yanında pil de almanız gerekiyor arkadaşlar. Aşağı pili yerleştiriyoruz.
Evet ama saat
Evet, saat pili. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel.
çok sevimli.
Şöyle bakalım. Çok yumuşak tüyleri var. Şimdi arkadaşlar geldik. Şöyle ikisini de gösterdik aslında.
Kutusu.
Sıra geldi kutusuna.
Evet, Furbling'in
Şimdi arkadaşlar
kenara çekelim.
Şimdi arkadaşlar kutusu çok güzel bir kutu arkadaşlar. Kutusu çok güzel bir kutu. Geliyor. İşte geliyor.
Dan
Da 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 da. Evet arkadaşlar. E, Duru bundan sonrasını ben yapayım.
Burada kristal.
Kristal serisi, serisi yazıyor.
Evet. Ondan
Furby Links yazıyor. Burada fiyat falan yazıyor. Burada aşağıda e, özellikleri falan yazıyor arkadaşlar. Şartları falan. Evet arkadaşlar, burada da arkadaşlar.
Burada da işte yumurtayı alıyorsun. Ondan sonra bunu, bu üç şeyleri alıyorsun.
Evet arkadaşlar, e, Furby Boom uygulamasını indirmenizi tavsiye ederim. App Store ve Google Play'de var sadece. E, maalesef Windows'ta yok. Şöyle arkadaşlar yakınlaştıralım. Oyunun amacı arkadaşlar bütün yumurtaları açıp altın yumurtaya ulaşmak.
Evet, onda da böyle sapsarı bir Furby çıkıyor.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Belki arkadaşlar diğer videolarımızda böyle e,
Böyle altı yumurta, bütün Furby'leri toplayıp böyle altı yumurta alma videosu çekerim eğer bütün Furby'leri toplarsam.
evet. Belki arkadaşlar böyle oyun hamurlarını göstereceğiz. Oyun, oynarız böyle.
Evet.
Belki arkadaşlar böyle akülü arabaları falan gösteririz.
Böyle bilgisayarda oyun oynarız.
Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar üstünde de çok şık bir desen var.
Evet. O tam uymuyor Furby'ye göre.
Aa, arkadaşlar.
Açıldı ama bunu ben yapabilir miyim bir kenara?
Evet, siz görmediniz. Şimdi arkadaşlar.
Ama ben yardım edeceğim.
Şimdi arkadaşlar.
Evet.
Ee,
Bu e, gördüğünüz gibi bu üç şeyi alıyorsun ve dekore ediyorsun oyun hamuru işte böyle Furby'ling oluyor.
evet arkadaşlar. Yumurtadan çıkan Furblings'lere oda yapıp tasarlıyorsun. Ee, gö ee,
Ve şey, meyve suyu içiriyorsun, bir de yıkıyorsun.
evet. Sonra yemek yediriyorsun. Oyun oynuyorsun. Futbol oynama özelliği var. Tamam. Şarj bitmek üzere arkadaşlar. Ee, ama biz birazdan kapatırız.
Aa, evet.
Şimdi arkadaşlar bu e, Furblings'ler e, böyle çeşitli çeşitli oyunlar oynuyoruz.
Ve
Şöyle. Boğulma tehlikesi var. üç yaşından küçükler yapılmaz. İşte arkadaşlar biz bunu aldık. Aslında arkadaşlar annesini de alacaktık. Annesini bulamadık biz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
evet. Arkadaşlarıyla böyle takılıyor. Konuşuyorlar.
Evet.
Ben, ben bizimki dışında en sevdiğim Furbyling bu. Bizimki dışında.
Benimki de bu. Bakalım. Şimdi arkadaşlar içine, içine geldi sıra. Şöyle atalım. Açtı.
Evet. Furbling'i de kenara alalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Adı Lu'du.
Rengimizin.
Evet.
Kalpler falan süsledik. Halı yaptık. Sonra e, stickerlar yapıştırdık.
Ördek.
Renkli stickerlar.
Evet, onlar YouTube'dan tasarım. Ama ben sticker olarak kullanıyorum onları.
Evet.
Bir de güzel bir resim yaptık Furby diye.
Evet. Şöyle tablo gibi olmuş. Burası da tablo gibi olmuş. Şöyle.
Güzel bir gökkuşağı var.
Evet. Böyle arkadaşlar içeride uyutabilirsiniz. Ay, arkadaşlar kafasına basınca da konuşuyor.
Göster misin?
Gördüğünüz gibi göstermiştik zaten. Şöyle. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Be- beğenmeyi, abone olmayı ve e, beğenmeyi, abone olmayı ve ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, ikinci videomuzda sizlerle beraberiz. Bay bay.
Arkadaşlar çok bugün oyun hamurundan yaptığım sürpriz yumurtayı açacağız. Bir de bunu çok çabuk yaptım.
Sen
O yüzden şey
yaptın değil, yaptık. Ben ben yardım ettim.
yaptık. Ve bu video kısa olabilir. Kusura bakmayın.
Çünkü arkadaşlar bir
Biz bir yere gidiyoruz.
bir yere gideceğiz. Hemen acele ediyoruz. Annelerimiz çağırıyor. Ee, bu iki renkli sürpriz yumurta. Mavi ve turuncu.
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar açıyoruz.
Yavaşça açalım.
Dur dur dur.
Dur dur dur. Ben turuncuyu açacağım.
Açıyoruz. Arkadaşlar e, neden üzerine bir kahraman yapmadık? Söyleyeyim hemen. Çünkü arkadaşlar yani dediğimiz gibi acelemiz vardı. Şimdi içini açalım mı? Duru Bey. Ay Duru Hanım. <laughs> Yok yok boş ver, sonra sonra. Sonra.
Sonra yaparız hepsini. Şimdi alalım.
Evet arkadaşlar açıyorum. Acaba ne çıkacak? Dur dur dur. Biraz meraklanalım. Oo.
Evet.
Na
Hazine.
Nadir. Na Nadir Shopkins.
Evet, çok nadir. Çikolatalı. Çikolata şey.
Bu arkadaşlar çok nadir. Na evet.
Bir Shopkin.
Shopkins. Bir tane küçük Furby Çıkıyor.
Batman. Evet, bunun kodunu taratabilirsiniz Furby'nin uygulamasında.
Şöyle. Şimdi şu waffle çıkıyor.
Evet, Shopkin yine.
Yine Shopkins. Hello Kitty de var burada.
Evet. Bir de bir de Hello Kitty yüzüğü var.
Hostes olmuş herhalde.
Kendine takabilirsin.
Evet, Hello Kitty yüzüğü. Görebilirsin.
Dur.
Yine Hello Kitty var.
Bu da normal. Normal giyinmiş.
Shopkins çıkıyor. Hamburger Shopkins.
Bu sefer bu hamburger.
Şöyle dursun.
Ay!
Dışarıdan köpek sesleri gelebilir. İnsan sesleri de gelebilir. Hello Kitty.
Evet, bu sefer yemyeşil olmuş.
Göz şeklindeki bir top.
Top. Ve zıplayabiliyor ama betonda zıplıyor. Betonda değil. Evet. İşte zıplıyor.
Dışarıdan köpek sesleri geliyor. Hemen acelemiz var. Evet, camdan bir Hello Kitty.
Hello Kitty. Ama pembe cam.
Patates kızartması Shopkins.
Aa, bu simli.
Kura, kurabiye.
Ama bu simli gibi bakayım. Evet, bu simli. Bu nadir.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bu simli.
O, olabilir kurabiye. Geriye kalanlar bir tane Shopkins.
Evet. Ananas.
Evet, ananas. Bunlardan geriye kalanlar Hello Kitty.
Hello Kitty'ler. Bu sefer bu Fenerbahçeli giyinmiş Hello Kitty. Fenerbahçe maçını izliyor. Ve bu sefer kafasında böyle bir tavşan var.
Evet, ben bunları dizeyim.
Ve sevinmiş bir Hello Kitty var burada.
Hı hı. Evet. Seni dinliyoruz Duru.
Evet arkadaşlar. Bu video ve bu videonun sonuna geldik ve senin, senin bu videodaki en sevdiğin oyuncak hangisi? Benimki şeydi. Furby Link'ti hediye olarak. Bir de Shopkin olarak şuydu. Bir de Hello Kitty olarak şuydu.
Hı.
Evet.